Şimdi Unicorn'a Giden Yol isimli bir başlığımız var burada hayatımızda. <clears throat> Ve ben böyle bir genel olarak sizlerle alakalı bazı şeyler çalıştım. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Önce bir ben tek tek böyle şirketleri anlatmaya başladım, anlatmayayım. Bir Ahmet'le başlayalım. Biz seninle Papara ile ilgili geçen sene konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. En son herhalde ya fintech'tir ya geçen senenin ya geçen senenin fintech'idir.
En son geçen senedir.
Arada yapmadıysak bir şeyler. Ya da belki geçen sene Summit olabilir.
Geçen sene Webrazzi Summit de vardı. Aynen.
Online yapmıştı. Ona eminim. Arada başka bir şey yaptık mı ona emin değilim sadece. Bir Papara'nın böyle mevcut bir güncel rakamları bir şeyleri varsa paylaşırsan en azından hazır yakalamışken Webrazzi Summit'te bir güncellemiş olalım seninle.
Paylaşayım. <laughs> Rakam paylaşmayacağız diye konuşup ilk
Anlat Ahmet.
He?
sorunun rakam gelmesi çok iyi oldu. Aramızda rakam paylaşsak mı diye konuşuyorduk da.
Paylaşın abi. Bu keşke bunu bana söyleseydiniz de ona göre bilseydim ne yapacağım abi.
Aynen. <laughs>
Paylaştıkça çoğalır.
Aranızda konuşmadan bilmeyince bir işe yaramadı yani.
Abi paylaşabileceğim kadarını vereyim tabii ki.
Evet.
Şöyle en güzel haber şu, bir iki hafta önce 10 milyon kullanıcıya ulaştık.
2 hafta önce 10 milyon kullanıcı.
Aynen, bizim için güzel bir hedefti 10 milyon kullanıcı.
Güzel. Tebrik ederim.
Şu anda günde 12 bin ile 12.500 arası yeni kullanıcı ediniyoruz. Bu süper bir şey. Bankalar Birliği'nin verisine göre Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ayda ortalama 1,5 milyon hesap açılmış. Bu şunu gösteriyor: bankacılık sistemine veya finans ekosistemine giren her 5 kişiden birisi Papara'yı tercih ediyor artık. Bu bence iyi bir başarı. Onun dışında prepaid pazarında pazar payımız %56 oldu geçen ay. Bir büyümeye örnek göstermek gerekirse geçen sene Ocak ayında pandemi öncesinde %15'lerdeydik. %15'ten 56'ya giden bir pazar payını yakaladık. Bayağı feature yayınladık. Yani yayınladığımız feature'lar içinde son bir sene hepsini zaten Webrazzi Summit'te taahhüt etmiştim. Çoğunu yerine getirdik.
Bana çok güzel bir Papara kart geldi. Teşekkür ederim bu arada.
Ha, Metal Kart, aynen.
Metal kart.
Metal Kart programı çok güzel gidiyor. Onun dışında çok fazla feature var. İstanbul Kart'a para yatırmadan tutun fatura ödemelerine kadar. İşte oyun pini ödemeleri, bağışlar, gift card yayınladık geçtiğimiz hafta. Hepsi süper gidiyor. Yani bir örnek vermek gerekirse İstanbul Kart'a para yatırma işlemlerinde bankalar arasında 3. sıradayız bir banka olmamamıza rağmen. O yüzden genel olarak rakamlar güzel. Bu sene hedef 12 milyon kullanıcıyla kapatmak. İşlem hacmimizi 200 milyar TL'nin üzerine çıkarmak. Her şey yolunda.
Sabahtan beri burada bayağı bir dijital banka konusu döndü. Onunla ilgili de biraz sonra seninle biraz sohbetini yaparız burada hazır yakalamışken.
Geliriz oraya.
Kaan, Firefly'ı ben şimdi başta böyle bir çok özet bir söyledim ama aslında sana sormak istediğim sorulardan bir tanesi de bir paylaşman da iyi olur ya. Firefly'ı burada bilmeyenler olur çünkü. Ben yine özete bir özet ekleyeyim. Kendisi belki paylaşmak istemez. Amerika merkezli ve Google Ventures'ın da yatırımcısı olduğu bir girişim bu arada Firefly. Çok hızlı büyüyor şu anda. Senden de biraz sayı vesaire, son durumlar. Erken saatte Yağız'da da kulaklarını çınlattık bu sahneden.
Süper.
Artık bir şeyin duyurusunu yapması lazım dedik.
<laughs> Gerçekten çok hızlı büyüyoruz işte bildiğin gibi Arda. Yani şu an hani Firefly'ı hızlıca anlatmak gerekirse bu Amerika'daki taksi, Uber, Lyft, DoorDash gibi araçların üzerinde bir reklam mecrası olarak operasyon gösteriyoruz. Ve yaptığımız şey aslında Google'un internette yaptığı reklamcılığı ilk defa açık havaya getirmek. Şu anda sadece Amerika'da çalışmamıza rağmen Türkiye'de de büyük bir mühendislik ve yazılım ofisimiz var. Şu anda yaklaşık 100 kişi çalışıyor Türkiye ofisinde. Türkiye ofisinde çalışan sayısını da yaklaşık 200'e çıkaracağız önümüzdeki 6 ay içerisinde. Öyle güzel, hızlı bir büyüme içerisindeyiz.
Evet. Türkiye ofisi sadece mühendis mi oluyorsunuz şu anda? Yoksa
Operasyon tarafında da ürün, mühendislik ve operasyon tarafında da işe alım yapıyoruz şu anda. Çünkü gerçekten hani gördüğümüz şey Türkiye'de gerçekten çok başarılı, hırslı, dünya görüşleri yüksek olan insanlar olduğunu ve çalışanlar olduğunu görüp hani onların da sayesinde, onların azmiyle birlikte hani Firefly'ı bütün uluslararası her yerde yönetebiliyoruz buradan.
ve 200'e çıkacak. Önümüzdeki
Türkiye ofisi yaklaşık 200'e çıkacak önümüzdeki kısa kısa süre içerisinde.
kısa süreçte çıkartmayı planlıyorsunuz yani.
İşte bahsettiğin gibi bu pandemi aslında hani öncelikle bize kötü gibi gözükmesine rağmen, çünkü sonuçta siz açık hava reklam satıyorsunuz. Sokakta insan yok, açık hava reklamı alan yok. Ama hani sonuç olarak bize aslında çok büyük faydası oldu. Çünkü bütün rakiplerimizin hepsi öldü. Şu anda Amerika'daki pazar payımız neredeyse %95'e ulaştı. Ve daha da büyüyoruz. Yurt dışına da açılıyoruz şimdi. Sonuç olarak yani pandemi çok işimize yaramış oldu. Onun sayesinde de şirketi çok büyütebilmeyi başardık son 12 ay içerisinde.
Süper. Duyuru başka bahara kaldı.
Duyuruyu ileride yapacağız.
İlerleyen zamanlarda yaparız.
Aynen.
Tamam.
<laughs> Büyük bir duyurumuz geliyor da.
Evet ya şimdi öyle ben burada şu bilgi vereyim. Ben de Firefly'in yatırımcıları arasındayım. O yüzden de şimdi o bilgiyi paylaşayım. Ondan da çok da fazla topa çıkamıyorum.
Tabii. Biz de.
Yatırımcısı olmasam çok güzel patlatırım o haberi çoktan da. Yatırımcısı olunca patlatamıyorum.
<laughs>
Hepimiz Firefly'ın yatırımcısı.
Herkes yatırımcı bu arada.
Hepimiz yatırımcısıyız abi.
Hakan, Ahmet, Arda, aynen.
Doğru, hepimiz yatırımcısıyız. Firefly.
<laughs>
Ya yatırımcısı olmasam çok güzel patlatırım haberi de şimdi yatırımcısıyım diye olmuyor yani. Elim kolum bağlanıyor. Evet. Hakan'cığım şimdi Ace Games ne zamandı? Dur bakayım şu notunu almıştım buraya. Nisan 2021'de yazmışız Webrazzi'de. 25 milyon dolar değerlemeyle ilk yatırım turunu gerçekleştirmişti.
Evet.
Sana da böyle benzer bir soru sormuş olayım aslında. Yani şu anda nasıl gidiyor? İşte yeni yatırım turu var mı? Hatta biraz önce Rina'yla da konuştuk bayağı bir.
Evet, dinledim.
Yani Türkiye'de bu kadar özellikle oyun alanında böyle bir hareket başlamışken Ace'ten ne beklemeliyiz? Böyle bir ortaya karışık bir cevap alırsam sana da.
Tamam. Ya biz aslında Ace Academy of Technology diye kurmuştuk 2019 yılında şirketi. Sonrasında Ace Games'i 2020 yılında evirdik şirketi. İşte casual oyun tarafına da girdik. Dediğin gibi işte ilk yatırım turunda 25 milyon dolar değerlemeden bir yatırım aldık. Aslında Kaan'la Ahmet de Ace'de ortak.
Ben yokum.
<laughs> Onu <laughs> ayrıca konuşalım.
Ben yokum onda.
<laughs> Şu anda da iyi gidiyor. Yani ilk oyunumuzu biz aslında Meksika ve Filipinler'de release ettik. İlk testleri yapıyoruz. Oyun başladı işte 8-9 aydır üzerine çalıştığımız bir oyun var.
Hı.
Onu herhalde Ocak-Şubat ayında piyasaya çıkarız. Bizim iki stüdyomuz var aslında. Bir hyper casual stüdyomuz var. Onu bir publisher'la çalışıyoruz. Bir casual stüdyomuz var. Bir de hani benim kurucu ortağı olduğum biliyorsun farklı şirketler var daha önceden.
Evet.
Benim aslında farklı yakın olduğum bir alan da var. O yüzden şu anda çok hype'ının yüksek olduğu bir alanda da farklı bir stüdyo kurma ihtimalimiz var. <laughs> Ya üzerine çalışıyoruz.
Söylemek ister misin ne olduğunu?
Demin Rina bahsetti zaten hani bizim alanlarımız değil diye.
Aha. NFT.
Ama benim çok alanım.
NFT Gaming.
Evet.
Senin çünkü bir de ayrıca bir zaten kripto para işin de var ya.
Kripto para exchange'imiz var.
Evet.
Bitlo.com. Orada da hani exposure'ımız olduğu için o alana gerçekten yani 4 yıldır üzerine çalışıyoruz.
O işi Ace Games'den mi yapacaksın, başka bir iş?
Ace Games.
Ace Games'den olacak o da.
SHA'miz.
Hı?
<laughs> Yani sonuçta evet conflict olacak.
Ace.
Zaten hani oyun ve yani şu anda yaptığımız her şey tabii ki Ace üzerinden yapılıyor.
Evet. Güzel. Güzel.
Bakalım.
Ne zamana bekleyelim böyle bir şey?
Daha var.
Var mı daha?
Ama o zaten hani geldiği gibi yani bir günde gelir o. <laughs>
<laughs> Şimdi bak unicorn olmaya giden yol dedik. Adam şu anda depara kalktı. Bak oraya bir anda <laughs>
Bir anda.
Yani mesela sol kulvardan
Ace Games'in yanına ya Hyper Casual'dan bir yandan NFT oyunu bir koydu oradan bir anda şu anda unicorn'a giden yolda böyle vitesi geçirmiş oldu. Ben sana benzer bir şey soracağım o yüzden şimdi. Şimdi bugüne kadar Papara yatırım almadı diye biliyorum ben.
Yok, almadı.
Büyük hareket. Şimdi ama yani aslında şimdi unicorn olmaya giden yol diyoruz ya. Zaten aslında Papara unicorn zaten. Sadece yani tescillenmiş bir unicorn değil. Çünkü yatırım alsaydı tescillenmiş olacak. Yatırım almadığı için kimse bilmiyor değerinin ne olduğunu. Bu konuda bize bir şey söylemek ister misin?
Diyorlar.
Ya mesela şöyle sorayım ben daha ziyade sana. Bir yatırım turu var mı ufukta diye sorayım mesela.
Teknik olarak unicorn dememiz için evet, o değerlemenin bir şekilde birisi tarafından damgalanması lazım.
Tescillenmesi lazım. Yani bir şey olması lazım ki işlem olsun.
Aynen. Yani işlem olabilir, halka arz olabilir herhangi bir şekilde.
Evet.
Gündemde çok acele ettiğimiz bir işlem yok açıkçası veya şu anda pazarda olduğumuz, yatırım aradığımız bir süreç de yok. Ama işte bu bootstrap etmenin avantajlarından birisi zaten yatırımcının sizi kendisinin fark ediyor olması. Çünkü belli bir süre ayakta kaldıysanız, belli başlı dışarıya açık KPI'larınız iyi gözüküyorsa, yani bugün dünyanın herhangi bir yerindeki X bir yatırımcı fintech alanında gelişmekte olan pazarlarla ilgili ise Papara'ya denk gelmemesi mümkün değil zaten.
Hı.
O yüzden görüştüğümüz süreçler var ama acele ettiğimiz bir şey yok. Çünkü şu an net bir ihtiyacımız yok açıkçası paraya.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. <clears throat> Yatırımcı niye gülüyorsunuz?
bizim var.
Paylaşıyormuşuz falan. NFT Gaming'e aktarıyoruz oradan. <laughs> Ama şöyle bir şey de var tabii, bootstrap etmenin avantajları kadar dezavantajları da var. Yani yatırımcının hiçbir zaman getirdiği şey sadece para değil tabii ki.
Hı hı.
Yatırımcının governance anlamında olumlu etkileri olabilir, stratejik partnershipler anlamında etkileri olabilir. En azından hiçbir şey olmasa bile bir yatırımcının olması iyi bir challenge bence sizi de her gün motive etmek açısından. O yüzden bu temel sebepler sebebi dolayısıyla her zaman görüşmelere açığız yatırımcılarla. Unicorn olduk ben diyemem ama şunu söyleyebilirim. Bugün bizim KPI'larımızın tamamından daha kötü olan bazı challenger bankler çoktan 2-3 milyar dolar değerlemelere ulaştılar. Tabii biz Türkiye'deyiz. Onlar yurt dışında farklı pazarladılar. Buranın belli başlı kendi riskleri var vesaire ama teknik olarak açıkçası bizim Papara olarak unicorn olduk veya olmadık diye bir takıntımız yok.
Hı hı.
Şu an hedef 5 yıl içinde 50 milyon kullanıcıya gitmek. O yolda zaten unicorn olmak da dolaylı olarak kendinden olan bir şey.
Güzel. Tamam.
Tepki mi geldi?
İkinci bir paralel oturum başladı da orada onu takıldım bir anda. Kulağım gitti. Paralel oturuma takıldım. <laughs> Kaan. Şimdi Firefly de benim gözümde böyle çok kısa süre içinde unicorn olacak olan girişimler arasında yani. Ben bunu içindeyim diye söylemiyorum. Olayın gidişatını gördüğüm için söylüyorum. Bunu ne zamana beklemeliyiz? Şimdi sonuçta buna giden yolda sen şu an Amerika'da varsın ama aslında bir işte Avrupa açılımı söz konusu var. Bir olasılığım var.
Tabii.
Ben burada sana bırakayım sözü gene çok da fazla şeyi bozmayayım. Yani bu unicorn'a giden yolda Firefly'dan bu yönde bir hamleyi ne zaman bekleyelim veya bir Avrupa açılımı veya MENA açılımı var mı diye sorayım sana.
Tabii. Şimdi Avrupa ve Amerika dışındaki pazarlara da açılmayı düşünüyoruz ve hatta bayağı yakınız diyebilirim. Biraz hani şu koronavirüsün etkisinden dolayı şehirler tekrardan kapanır mı kapanmaz mı onlara biraz bakıp hareket edeceğiz başka ülkelere açılım konusunda. Ama önümüzdeki 6 ay içerisinde hani agresif bir şekilde yurt dışına da açılmayı planlıyoruz. Yurt dışı derken hani Amerika dışı gibi düşünebilirsin.
Hı hı.
Firefly'ın değerlemesi şimdi açıkladığımız bir şey değil ama gerçekten hani o unicorn seviyesine yaklaşan bir değerlemeye geldik. Ve hani büyüme ivmemiz de her sene %100 üzerinde.
Özellikle yani sen başta kendin söyledin gerçi ama pandemi dönemi böyle millet sokağa çıkmıyor, bu biraz şey gider falan derken ciddi büyüme yakaladı aslında orada.
Çok aslında hem şans oldu hem takımımız gerçekten çok fazla çalıştı. Onlar sayesinde de aslında pandemi Firefly için olabilecek en iyi şeylerden bir tanesi olmuş oldu.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sonuçta siz o reklam mecralarını uzun süreli kapatmak istiyorsunuz.
Tabii.
Hani insanlar da böyle hani finansal durumu daha güvenebileceği şirketlerle çalışmak istiyor. Onun sayesinde işte çok uzun süreli önemli kontratlar imzalamayı başarıp Amerika pazarını kapatmayı başardık. Bunun sayesinde de şimdi hani kendi ürettiğimiz ekranlarla bu kontratların üzerinde
Kendi ürettiğiniz ekranlar, orada altını çizelim onun aslında bir konuşmakta fayda var belki de yani.
tabii
Ekranları kendiniz üretiyorsunuz.
kendimiz üretiyoruz. Bütün teknoloji, hardware'inden software'ine hepsi bizim ürettiğimiz ve kendi IP'mizin olan ürünler.
Evet. Evet, kritik bir noktada buydu aslında, özellikle altını çizmesi gereken aslında yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya olay sadece mevcut olan bir şeyin üstüne dijital olarak JPEG bas veya video bas değil aslında yani. Burada IP'sinin sende olduğu, yani işte ne derler ona, intellectual property'sinin yani fikri mülkiyet hakkının sende olduğu bir cihaz ve donanım var aslında ortada bir de.
Değil. Tabii. Tabii çünkü arada bir de şey gibi de düşünebilirsin. Sonuçta hani karda, kışta, senelerce sokaklarda olacak bir alet bu. Hani bunun üretimi gerçekten zor. Çünkü atıyorum siz bunu Çin'den normal Alibaba üzerinden sipariş vererek almaya çalışırsanız bir ekranı, yani bir ay içerisinde bozuluyor. O bozulduğunu da anlayamıyorsunuz çünkü monitoring diagnostics yok. Yani gerçekten hani bütün bu ekranların yapılışının çok ince düşünülüp ve doğru yapılması lazım. Çok fazla da yatırım yaptık bu tarafta, o ekranların üretimi tarafında. Hani ilk ekranlarımızı, ilk 1000 ekranı aslında Türkiye'de üretiyorduk. Şimdi Asya tarafında üretiyoruz ekranlarımızı ama Türkiye pazarına tekrardan bakmaya başladık. Çünkü gerçekten işte bahsettiğim gibi elimizde çok fazla mecra var.
Hı hı.
Daha hızlı büyümeye ihtiyacımız olduğu için başka üreticilerle de görüşmeye başladık şimdi. Hani Türkiye pazarı da bizim için ilginç bir pazar.
Heyecanlı, heyecanlı zamanlar, heyecanlı hareketler. Hakan, süremiz azalıyor. Sana da şimdi aslında benzer bir soru soracağım. Onu da merak ediyorum. Merak ettiğim için soracağım aslında. Şimdi oyun şirketlerinin unicorn olması biraz daha metriklere bağlı bir şey aslında. Yani oyun büyür, belli bir para kazanır, o kadar para kazanıyordur işte. Bu daha ne kadar kazanır diye bakılır ve ona göre bir çarpanla gider. Şimdi o yüzden yani Ace'in bir kere bu alandaki potansiyelini nasıl görüyorsun diye söyleyeyim. Sorumun sebebi de şu. Yani sence bir sonraki değerleme noktası ne olacak? Çünkü işte yanlış hatırlamıyorsam not almışım, 25 milyon dolar değerlemeden almıştı Nisan 2020'deki yatırımı. Mesela bunların böyle bir sonraki sıçrama noktası neresi olur? Gerçi NFT gaming falan dedin, işin rengi değişir büyük olasılıkla ama kafanda böyle bir Ace'in ya ben işte seneye bugün şuralarda şöyle bir şey yapan bir Ace görüyorum diyebiliyor musun?
Evet. Yani tabii ki bizim için hedef, yani hedeflediğimiz noktaya geldiğimizde dünyadaki bütün coğrafyalarda oyunlarımızın hepsinin işte herkes tarafından oynandığı, daha önce o kurucu ortağı oldum ve unicorn yolunda <laughs> arabadan indiğim case'te <laughs> ilk unicorn'un yolunda.
Arabadan indiğim, evet.
Hani ama bizdeki süreç şöyle ilerliyor. Şu an ilk oyunun KPI'leri geldikten sonra onun işte o growth tarafındaki benzinini almak için bir yatırım turu oluyor. O da onun çarpanlarına göre aslında gerçekleşiyor. Orada unicorn'u yakalamak çok zor. Ama hani onunla beraber büyüdüğünüzde şu anda işte örnek de var işte son yani Dream mesela onu başardı çok kısa bir zamanda. Çok da güzel bir oyun yaptılar.
Evet, Dream Games bayağı iyi.
Ve
Soner'e de daha denk gelmedi ama yakın zamanda onunla da inşallah bir
evet, çok büyük başarı hikayesi o da. O yüzden hani bizim çıkan oyunun ilk metriklerinden sonra alacağımız yatırımla oyunu getireceğimiz noktayla alakalı ama işte Dream örneği işte 2 sene içinde başardılar. Ama bizim için unicorn hani 950 milyonda kaldık ya da işte 1.0 hani öyle bir şey yok aslında. Hani tabii ki baktığımız işte retention'lar, işte LTV'ler, CPI'ler onlar bizim için kritik.
Hı.
Hani bu yatırım turları tamamen hani zaten nihai hedeflediğimiz yerlere ulaşmak için gerekli şeyler. O yüzden önemli olan exit'te decacorn <laughs> falan.
Evet, Decacorn.
Aynen.
<laughs> Ağzı çok alışmıştım ben adam. Unicorn, Decacorn.
Unicorn. Evet, ben onu düşünüyordum.
<laughs>
Şu anda hani panel başlığında unicorn'a giden yol hani sanki bugün hani ben şey düşünüyorum. Hani ben ilk girişimci olarak yola çıktığımızda o gün bana deseler ki senin tüm exit'lerini bugünden satın alıyorum deseler hani kaça veririm, değil mi?
Ne kadar söylersin ki? Evet.
Değil mi? Herhalde bir 15-20'ye verirdik ya.
Verin abi 15 yıl dersten dersin.
<laughs> Değil mi? Şu anda ama hani 25 milyon dolar exit etsek başarısız olduk olacak.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hatta bak madem şurada az zaman kaldı ama şu muhabbeti yaptık geçmişte. Yıllar yıllar önce yani bu işte Webrazzi'nin de ilk zamanlarında Türkiye'deki exitleri düşünün.
Tabii.
Hatırlarsınız sevgili Çağlar Erol <clears throat> en uygun komu satmıştı. Rakamları da açıklanmış şimdi burada şey yapmayayım yani ama böyle küçük rakamlardı yani o zamanlar. İzlesene.com satılmıştı o zamanlar.
Evet.
Çok küçük rakamlardı bunlar.
Nokta.
Yani
Sidar işte.
tabii aynen Sidar hatta yani evet doğru. Şimdi mesela o zamanlar böyle işte 1 milyon dolar, 2 milyon dolar, 3 milyon, 4 milyon dolara şirket satışları oluyordu ve biz şey yapıyorduk böyle o arkadaşlarımıza of nasıl iş yaptı bu ya falan filan diyorduk ve bunların bir de yatırımcıları falan da oluyordu.
Evet.
Yani bu da enteresan bir detay da o yani. Yatırımcısı oluyordu.
Gençler bilmez. <laughs> Değil mi?
Evet gençler bilmezler Hakan.
Biz ilk unicorn ne zaman çıkacak diye hani Digital Bosphorus falan.
Tabii. Aynen yani bu muhabbetler dönerdi yani.
Şu anda hani unicorn olmak
Şimdi mesela şirket merhaba diyor da zaten 6-7 milyon dolar değerlemeyle yani en standartında hareket başlıyor. İşte sen Ace'in ilk yatırımı 25 milyon dolar değerlemeden geliyor falan filan. O yüzden bunlar tabii Evet, yani hem pazar büyümesiyle bağlantılı, hem yapılan işlerin hacmiyle alakalı, hem bizim birazcık belki ağzımızın <laughs> alışmış olmasıyla alakalı bu şeyler ama dünyada da benzer bir eğilim var tabii. Aynen. Onun için aslında çok dediğin de haklısın. Yani unicorn diyoruz ama decacorn çok yakında konuşmaya başlayacağız büyük olasılıkla. Yani bunlar 3 sene sonraki Webrazzi Summit'te onu konuşacağız.
O da geldi zaten.
O da geldi zaten yani.
O da geldi. Ya abi her girişimcinin içinde kabul etse de etmese de en iyisi olmak var.
Tabii.
O yüzden 5 yıl önce unicorn hedefliyorduk ama bugün Türkiye'de 5 unicorn varsa herkes decacorn hedefleyen bir noktaya geldi.
Aynen öyle.
Şota'nın güzel bir sözü vardı. Konu para mı dediklerinde para değil çok para diye cevap vermişti ya.
Papara. <laughs>
<laughs> Ürün yerleştirdim.
Evet.
Ama sonuç olarak hepimiz en iyisi olmaya çalışıyoruz.
Ürün yerleştirdik.
O yüzden <laughs> 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar ülkeye değer katacak ne seviyeye gelebilirsek çok mutlu olacağız işte bu kadar.
Eklemek istediğin şey var mı?
Yok, çok güzel özetlediler ve hani Hakan ve Ahmet'i şimdi uzun süredir tanıyorum. Gerçekten inanılmaz bir çalışma etikleri var. Yani her gün geceye kadar çalışıp sabah 4'te 5'te 6'da işe başlıyorlar. Yani gerçekten hani böyle başarı sağlayabilmenin en önemli sırlarından bir tanesi gerçekten çok azimli bir şekilde çalışmak.
Sen de bayağı seferisin bu arada. Yani <laughs> neredesin Kaan? New York'tayım. Neredesin Kaan? Londra'dayım. Neredesin Kaan? <laughs> İstanbul'dayım ama yarın gidiyorum. Nereye? New York'a falan. Dur abi bir yerinde dur ya. Ya durma gerçekten çalış, güzel bir şey de yani.
Çalışmak gerekiyor.
Evet.
Güzel oluyor.
Arkadaşlar çok sağ olun geldiğiniz için. Keyifli sohbetti. Sizi böyle görmek de iyi oldu.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok zamandır görüşemiyorduk çünkü yani iyi oldu.
Çok teşekkürler. <laughs> Çok teşekkürler.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Teşekkürler.
Çok mersi.
Sizler sağ olun.